Arkadaşlar öncelikle hepinize selamlar. Şu anda çok mutluyum. Gördüğünüz gibi End gemisini buldum beyler. End gemisini buldum. Ve kral burada. Gördünüz mü kralı? Kralı buldum beyler. Beyler kralı buldum. Elitra'yı buldum, işte bu. 10 dakikada buldum arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Ver 4. Geç bunları. Bunları geç. Kes 3 bize ışık. Baba beyler Elitra'yı buldum sonunda. Bakın Elitra. Nasıl buldum derseniz ilk önce şunu bir market send jokes on yapayım. Daha sonra şunu da markette yollayayım. Bir ses duydum lan. Vallahi bir ses duydum bak.